Merhaba arkadaşlar. Bu videoda SPSS'te kare testi nasıl yapılır, sonuçlar nasıl yorumlanır onu anlatmaya çalışacağım. Ki kare testi yapabilmemiz için, ki kare testi daha doğrusu iki kategorik değişken arasında bir ilişki var mı yok mu bunu anlamamızı sağlıyordu. Bu noktada iki tane kategorik değişken lazım bana. Baktığımızda örneğin cinsiyet ve bölüm değişkeni ve ders dışı aktivite, bu üç değişken kategorik değişken. Örneğin biz şunu merak ediyoruz, işte cinsiyet kadın erkek olarak ifade edilmiş ve bölüm işte makine mühendisliği, psikoloji ve edebiyat olarak ifade edilmiş. Üç düzey var bu bölüm değişkeninin. Şimdi biz şunu merak ediyoruz farz edelim. Yani cinsiyete göre öğrencilerin hangi bölümü tercih ettikleri değişiyor mu? Yani hani cinsiyet ile bölüm tercihi arasında bir ilişki var mı? Yoksa birbirinden bağımsız mı bu iki değişken? Onu merak ediyorum diyelim. Bu noktada uygulayacağım test ki kare testi olacak arkadaşlar. Cinsiyet ve bölüm seçimi birbirinden bağımsız mı yoksa birbirine bağımlı mı? Bunu anlayabilmek için ki kare testi yapmamız gerekecek. Ki kare testini yapmak için izleyeceğimiz yol şu şekilde. İlk olarak analize gidiyorum. <clears throat> Buradan Descriptive Statistics, buradan ise arkadaşlar Crosstabs seçeneğini seçmemiz gerekiyor. Crosstab seçeneğini seçtikten sonra işte kategorik değişkenimizden bir tanesini, cinsiyet örneğin rows kısmına atıyorum. Bölümü de columns kısmına atıyorum. Değişmez. İsterseniz bölümü rows, cinsiyeti columns kısmına atın. Burada elde edeceğiniz sonuç herhangi bir şekilde değişmez. O nedenle yani istediğinizi istediğiniz bölüme atabilirsiniz. Şimdi bunları yaptıktan sonra hani iki değişken arasında ilişki var mı? Hangi iki değişken arasında ilişki var ya da yok? Bunu anlayabilmek için bir ki kare analizi yapıyoruz burada. O nedenle o hedefteki iki değişkeni rows ve columns penceresine birer leşi koyuyoruz. Daha sonra statistics kısmına geleceğim arkadaşlar. Burada ki kareyi seçiyorum. Bu ki kare testini ifade ediyor. Daha sonra continue diyorum. İsterseniz burada hani ki kare test aslında bize şunu anlamamızı sağlıyordu. Hani gözlemlenen sıklıklarla beklenen sıklıklar arasında bir fark var mı yok mu bunu anlamamızı sağlıyordu. Sonuçları daha rahat bir şekilde yorumlayabilmek adına isterseniz şunu da isteyelim. Gözlemlenen sıklıkları zaten veriyor Crosstabs otomatik olarak. Bir de beklenen sıklıklar, expected, beklenen sıklıkları da isteyelim. Daha sonra continue diyorum. Yapacağım işlemler bu kadar arkadaşlar. Daha sonra paste tuşuna bastık. Yapışan kodu seçtim ve run tuşuna basıyorum. <clears throat> Ve burada ilk olarak işte cinsiyet ve bölüm arasında bir ilişki var mı? Onu hani araştırdığımızı görüyoruz. Cinsiyet ve bölüm.
İşte 50 tane katılımcımız varmış. Herhangi bir kayıp verimiz yokmuş. Onları görüyoruz. Daha sonra burada beklenen ve gözlemlenen sıklıkları görüyoruz. Örneğin makine mühendisliğinde gözlemlenen sıklık, count dediği gözlemlenen sıklık 19'muş. Expected count dediği beklenen sıklık. Burada beklenen sıklık 13'müş. Gözlemlenen sıklık 19, beklenen sıklık 13. Yani gözlemlenen sıklık beklenen sıklıktan 6 fazla. Psikolojiye geldiğimizde gözlemlenen sıklık 4 erkekler için, beklenen sıklık 9.7. Yine baktığımızda psikolojide gözlemlenen sıklık beklenen sıklıktan yaklaşık olarak bir 6 puan, 6 sayı diyelim, daha düşük. Edebiyata geldiğimizde ise edebiyatta beklenen sıklıklarla gözlemlenen sıklık arasında çok yakın, yani birbirine çok yakın olduğunu ifade edebiliriz. Daha sonra kadınlara geldiğimizde makine mühendisliğinde gözlemlenen 5, beklenen 11, psikolojide gözlemlenen 14, beklenen 8, edebiyatta ise beklenen 4, gözlemlenen 4. Yani burada baktığımızda sanki hani psikolojiyi kadınlar daha çok tercih etmiş, makine mühendisliğini erkekler daha çok tercih etmiş, edebiyatı ise kadın ve erkekler eşit düzeyde, birbirine yakın düzeyde tercih ettiklerini görüyoruz. Fakat burada hani gözlemlediğimiz beklenen sıklıklar ile gözlemlenen sıklıklar arasındaki fark istatistiksel olarak anlamlı mı? Bunun için ki kare testi sonucuna bakacağız. Burada arkadaşlar serbestlik derecemiz 2. Neden? Bölümün 3 düzeyi var. 3 eksi 1'den buradan 2 elde ediyoruz. Cinsiyetin 2 düzeyi var. 2 eksi 1'den 1. Yani 1 ile 2'yi çarptığımızda elde edeceğimiz serbestlik derecesi 2. Serbestlik derecesi 2 olduğunda hesaplanan ki kare değeri 13.489. Bu ki kare değeri istatistiksel olarak anlamlıymış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi anlamlılık düzeyi 0.05'in altında, hatta 0.01'in de altında. Yani siz alfa değerini 0.05 ya da 0.01 belirlediğinizde bu elde ettiğimiz sonucun anlamlı olduğunu gösteriyor. Yani bu ne demek? Bölüm tercihi cinsiyete göre değişiyormuş ya da cinsiyete bağlıymış. Bu şekilde ifade edebiliriz. Yine bakacak olur isek yani hani tamam cinsiyete göre değişiyor bölüm tercihi ama nasıl değişiyor? Bunu yorumlayabilmek için yine tekrar buradaki gözlemlenen ve beklenen sıklıklara bakmamız lazım. Baktığımızda evet, erkekler daha çok makine mühendisliğini tercih etmişler. Normalde hani beklenen sıklık onlardan 13 ama gözlemlenen sıklık 19. Yani beklenenden çok daha fazla sayıda erkek mühendisliği tercih etmiş. Buraya baktığımızda ise kadınlarda beklenen psikoloji de beklenen sıklık 8, gözlemlenen sıklık 14. Yine baktığımızda kadınlar beklenenden daha çok sayıda tercih etmişler psikoloji bölümünü. Ama edebiyatta beklenen ve gözlemlenen sıklıklar birbirine yakın. Yani bu şekilde şunu söyleyebiliyoruz. Erkekler daha çok makine mühendisliğini, kadınlar daha çok psikolojiyi tercih etmişler. Ve analizimizi bu şekilde yorumlamış oluyoruz arkadaşlar. İsterseniz bir analiz daha yapalım. Bu analizde ise hani anlamlı bir sonuç elde etmemiş olalım. O şekilde ayarladım ben veri setini. Tekrar bu sefer cinsiyete göre yapılan aktivite, ders dışı aktivite şekli değişiyor mu diyelim. Burada yine crosstabs'e gidiyorum. Burada hani bölüm yerine ders dışı aktivite. Yani öğrencilerin cinsiyetine göre hangi aktiviteye, hangi ders dışı aktiviteye meyil ettikleri değişiyor mu ona bakacağız. Yine burada arkadaşlar statistikten ki kare testi seçili. Yine cells'ten expected observed counts bunlar seçili. Direkt OK'ye bastım. Bakalım. Evet. Şimdi baktığımızda yine arkadaşlar erkekler işte spor, kadınlarda erkekler için yani ders dışı aktivite olarak sporla ilgilenenlerin sayısı örneklemde 10, beklenen sayıda 9. Yani birbirine çok yakın gördüğünüz gibi. Sanatta beklenen sayı 10'a yakın, gözlemlenen sayı 9. Yine sosyal sorumlulukta beklenen 8, yine gözlemlenen 8'e yakın. Yani burada gördüğünüz gibi beklenen sıklıklarla gözlemlenen sıklıklar arasında çok fazla bir fark yok. Çok çok küçük farklar var. Zaten şuraya baktığımızda da ki kare testi sonucunun anlamlı olmadığını görüyoruz. Buradaki anlamlılık düzeyi 0.05'in çok çok üstünde. O nedenle sonuç anlamlı değil. Yani öğrencilerin seçtikleri ders dışı aktivite cinsiyetlerine göre değişmiyormuş. Yani cinsiyetlerine bağımlı değilmiş. Cinsiyetlerinden bağımsız. Bunu gözlemlemiş oluyoruz arkadaşlar. Ki kare testine ilişkin anlatacaklarım bu kadar. Eğer sorunuz olur ise videonun altına sorularınızı bekliyorum ya da bir sonraki derste sorularınızı iletebilirsiniz arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere.